Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar, merhabalar diyelim. Yay burcuna özel zamansız zamandan bir bakım yapalım. Hazırsanız haydi başlayalım. Neleriniz var? Odaklanın, niyetlenin. Ben de şöyle kaldırıp bakayım. <clears throat> Şimdi temizlenen bir yapı var burada. Ee, bir şeylerden arınmanız tabii ki söz konusu. Ama her ne kadar böyle e, arınsanız da, her ne kadar böyle e, mutlu imajı çizseniz de kalbinizde tuttuğunuz bir şey var. Buna yaklaşamamak, yani bu bir niyettir belki. Bu kalpte tutulan bir şeydir belki. Buna yaklaşamamak, bunu alamamak, buna dahil olamamak. Yani her e, neyse konun, her neyse niyetin. E, bundan uzak kalmak sizi üzüyor olabilir. Kalpte tutulan bir şey var. Görebiliyor musunuz? Yani bu e, uzayıp giden bir mesele de olabilir. Öyle çıktı. Ama bazı konularda e, güveninizi yitirmiş olabilirsiniz. Yani karşılıklı bir e, ilişkilerde hani böyle bir karşılıklı güven eksik olabilir. E, ama e, yine de bu kalpte tutulan e, bir şeyin yası gibi de hissettim. E, ama çevresine baktığım zaman yavaş yavaş başka bir durum şekillenmeye başlamış. Yani bu özellikle üzerinde durduğunuz şeyle alakalı başka bir süreç başlamış gibi. Ama farkında e, olmanız biraz belki uzun sürebilir. Uzun derken çok çok değil ama sen bunun e, sıkıntısını yaşarken, yani olmadı, gelmedi e, ya da işte maddi manevi belki bir kayıp, e, yavaş yavaş bir oluşum başlamış altta. İnşallah hem telafisini yapabileceğiniz, hem e, bir boşluk var <clears throat> hayatınızda. O boşluğu doldurabileceğiniz durumlar e, geliyor. Duygusal bir boşluksa yine kalp eşinizi bulabilirsiniz. E, iki insan var. Şimdi bu iki insanın birincisi hafiften görebiliyor musunuz? E, aşağı doğru eğilmiş, biraz yıkılmış durumda. Umutsuz hissedilen bir dönem olabilir. E, ama ben e, çok çok üsttekinin siz değil de önde, önde olan insanın siz olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, engelleri aşma gücünüz çok fazla. Önünüze bir takım pürüzler ve engeller çıkmış gibi. Ama onları aşıyorsunuz. Eğer ki yine hani siz olarak algılasam bile bu insanı, üzerinde bir haber var bu insanın, bir kuş var. Yani tekrardan o belinizi doğrultabileceğiniz, tekrardan böyle ayağa kalkıp güçlü şekilde yoluna devam edebileceğin bir zamandasın. Soru işareti yaratan Bir takım şeyler var. Ama ufak kalmış, bakın ufak ufak kalmış bu soru işaretleri. Pardon, altındaki şeyler. Demek ki artık hani sormadığın, sorgulamadığın bir şeyler var. Yani demek ki burada özellikle kalpte yatan bir durum vardı ya. Yani demek oluyor ki kabulleniş var. Bir şeyi kabul etmişsin. Ondan dolayı sorgulamayı da bırakacaksın, sormayı da bırakacaksın. Yani olanı olduğu gibi almak var. Yani hedefinize ulaşmada da ben zorluk yaşayacağınızı hissetmedim. Her taraf aydınlanmış, bir netleşmişsiniz zaten. O soru işaretlerinin çevresi de beyaz berrak. Netleşen bir yer, bir durum var. Şimdi siz başka bir şeyle meşgulken, yani bir anlaşma gibi. Bakın şimdi burada bir kurbağa var ve o kurbağayla el sıkışıyor vaziyette çıktınız. Bu ortaklık e, yapma anlamında, denk düşme anlamında denk düşemediğin bir şey olabilir. E, yersiz yapılan e, ya da vakitsiz alınan kararlar olabilir. Ama hani seni çok yanıltacak mı, çok hayatını etkileyecek mi? Hayır. E, çünkü senin arkandan da bir yıldız koşturuyor aslında. Sen burada o ortaklığı, o anlaşmayı, belki o alım satımı e, yapmaya çalışırken senin peşinden de bir yıldız koşturuyor. Belki hani e, önemli bir fırsat gelebilir ayağınıza ama birazcık fırsatlara gözünüzü açmanız gereken bir dönemdesiniz. Çok güzel, hızlı bir akış var. Bakar mısınız? Sonuna kadar gelen bir akış var. Buradan da e, bir akışınız var. Ferahlama var. Aydınlık var. Şurada bir laleniz. O kadar güzel açmış ki. Şimdi silik çıkması olmayacağı anlamını taşımıyor ya da çok hayali anlamını taşımıyor. Sadece temizlenmiş. E, umutlarınız tekrardan yeşermiş. E, yani bu anlamı taşıyor burası. E, belki, e, belki hani umutsuz kalan bir dönem veya, veya bir durum varsa ortaya çıkacak böyle sezgisel bir çözüm de olabilir. Bakın o e, çiçeğin içinden çok değişik e, böyle duyguları andıran hissiyatla alakalı şeyler var.
E, ufak ufak para girişleri olabilir. Para girişleri var. Ama hani e, yani seni maddi anlamda kuvvetlendirecek şey başka bir yerde gibi. Yapacağın şey başka bir şey gibi. Şu an uğraştıklarınız sizi tam anlamıyla tatmin etmeyebilir. Parasal anlamda. E neden böyle söyledim? Orada e, arkanızdan koşturan yıldız görüntüsüne arkanızı dönmeniz, orada bir kurbağa ile el sıkışmanız, burada yine ufak ufak paraların gözükmesi. Hani çok çok senin için kayda değer bir şey olmaması. Yani o yıldızı görebilirsen, yani sanki bir e, dönüm noktası yaşayacak gibisin hayatında. Yani hiçbir şey yok değil. Yani tek o kurbağayla o e, muhabbet ortamı, tek e, el sıkışma temas çıksa ve bura çıksa hani belki sonuç istenilen gibi gelmeyebilir derim ama orada yıldızınız var çok büyük, peşinizden koşturuyor bir de o yıldız. Ayakları falan o kadar net çıkmış ki yıldızınız sizin peşinizden koşuyor. Demek ki başka yollar denemelisin, başka bir şey yapmalısın. Diğer, diğer seçenekleri de görmelisiniz. Zaten ilk açar açmaz şu kalpteki görüntüyü ben yorumladım. Kalbe ağırlık veren bir şey var. Çevre etrafı temizlenmiş ama bakın o kalbin geçmişte kalması bir şeylerin.
Alyans etkisi çıktı. Çok güzel. Teklif. Eril dişil de seçelim. Evet bakalım şimdi. Şimdi e, sevgili dostlar, e, şöyle baktığım zaman kalpte yitirilen bir enerji var. Bu umut da olabilir, umutsuzluk da olabilir. E, işte umudunu e, kaybetme, kalbe acı veren şeyler ama kalbin orada ferahladığını söyledik. Çevresinde herhangi bir etki kalmamış. Demek ki artık eski, eskisi kadar etkilenmediğin bir şey söz konusu olabilir. Ve şüpheler, belirsizlikler, soru işaretleri varsa, evet bir soru işareti var dedik zaten orada. Hani ama ortalık aydınlık. Demek ki sen o güneşi yakalayıp netleşmişsin. Yani şu an e, bahsi geçen durumunuz her neyse. E, onun için hani çok arayışta olmamak, çok e, bir sorgulama halinde olmama haliniz var. Yani belki kabullenme enerjisi dedik, hatırlıyor musunuz? Bunlar var. Ee, kararsız kalınan bir dönem olabilir ama bu dönem kararsız kalmamanızda yine fayda var. Bakın ikilem yaratan şeyler var. Ee, ve e, şimdi şöyle baktığımız zaman ilerleyen bir dönemde, tabii bu aralar biraz nostaljik de takılıyor olabilirsiniz. Ee, geçmişi birazcık ruhunuz özlemle anıyor. Ee, tabii kalp parlamış, duygusal dünyanızda genişlemeler ve zenginle, zenginleşmeler var. Güven ortamının bozulduğu bir durum varsa bakın, sadık enerjiler bekliyorsanız hayatınıza, sadık enerjiler var. Güzel bir teklifin var.
Şimdi evlenme isteği olan birini de söyler. Tabii yine varoluşla alakalı sorular soran dostlarımız da vardır. Yani bu dönem sanki onun dönemi gibi. Yani bu kartlar onu söylüyor. Ve sonunda hani bir sürecin sonunda ya da bu sürecin sonunda diyeyim. Hani biz sorular soruyorsunuz ya. Karar verme yetisini geliştireceksiniz. E yine evlenme isteği veya eğitimle ilgili çalışmalara başlanacağı şeklinde de yorumlayayım ben sizler için. Ee, ve birçok konunuz için kendinizden yaşça büyük bir insandan e, tavsiye ya da birinden yardım alabilirsiniz. Ve e, tamamıyla şu karta bakarak söylüyorum. Bir olayın olumlu gelişeceği yönünde işaret veriyor. Böyle de bir güzelliği var bu kartların. Yine dedik ki belki işte uygun, e, şimdi şurada bir kart var. Dinarların dokuzlusu. Tamamlanmadan önceki e, bir önceki kart. Seni arayan arıcı, e, seni arayan alıcını ara. İşte sen şu anki e, el sıkıştığın kimseler dedik. Bir insan görüntüsüne çıkmamıştı. E, belki uygun kişilerle uygun ortaklıklar e, yapılmıyor olabilir. Bir şeyin yani bir şey sizin için verim, verimli olmayabilir. Yani o noktalarda biraz gözünüzü açmanız gerektiğini söyledik. Evet. Böyle bir görüntünüz var. Yani biraz da tabii değer, kadir, kıymet bilmekle alakalı bir kart bu kart. Yani kadrini kıymetini bilecek insanlarla bir arada olmalısın diyor. Ben şunu göstermeden de geçmeyeceğim. İlk başta gözüme takıldı. Öyle güzel duaların var ki burada. Sonrasında böyle sana iki tane kapı açılıyor. Merdivenlerden yukarı çıkmak var. Yani yukarı çıkış. Ve sağ ve sol kapı. Hangisinden geçersen geç. Senin için güzel koşullar, güzel e, durumlar seni bekliyor gibi. Kariyer basamakları da diyebiliriz. E, ama e, tabii gönlünden ne geçiyorsa. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani kalp kırılmış bir kere. Yani kalpte bir üçlü kılıç etkisi var. Kalp üzülmüş, kalp şüpheler duymuş, belirsizlik. Bu kalp her şeyi yani kademe kademe yaşamış. Artık e, yavaş yavaş da iyileşmeye çalışıyor. Belirsizliği yaşamış, üzüntüyü yaşamış, e, belki bir gözyaşı dökmüş. Ama sonrasında bakın bu insan umut verip vermeye başlayacak ve dışarıda bir e, çiçeğinizin yeşermiş olduğunu zaten söyledik. Ve teklifiniz var bakın. Aşk var burada.
Baş başa olmak var. Ve dedik ya hani evlenme isteği olan birini anlatır. Tamamıyla söz verilen şeylerin yerine getirilmesi, evlenmek, bunlar, bunları içeren kartlarım var. Bu insan size söz verdi, sözünde durmadıysa, e, yani bir enerji eksik kaldıysa ya da hayatınızda, bakın kupa dokuzlusu geldi. Kupa, pardon, kupa onlusu geldi. Tamamlanma kartı bu da. Evet sevgili dostlar, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.